Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Bugün e, Kasım ayını kapattık. Dün kapatmıştık pardon. Kasım ayının son haftasıydı arkadaşlar. Maalesef haftalık mumumuz kadük bir mum gene. Yani mum yeşil arkadaşlar. Haftalık mumumuz sıfır nokta seksen üçlük bir artışla yeşil olmasına rağmen yukarıda ciddi pim bırakmış bir mum. sekiz bin yüz kırk beşte e, yukarı gitmekte e, isteksiz. E, ciddi anlamda e, yukarı gitmekte problem yaşıyoruz. E, son üç gün, bundan önceki son üç günde arkadaşlar kırmızıydı. Pazartesi ve cuma yeşildik. Ama onun dışında genelde kırmızıydık biliyorsunuz. Bugün gepli bir yukarıda açılış yaptılar sekiz bin yetmişte. Ama kapanışımız e, açılışın altında oldu. Bu çok olumsuz bana göre. Teknik anlamda da olumsuz zaten. E, bakalım bundan sonrası için e, neler olabilir? Şimdi arkadaşlar saatlikte biliyorsunuz e, yedi bin sekiz yüz elli bölgesini vermiştim. Yani yedi bin sekiz yüz ellinin altında tamamen olumsuza döneriz diye. E, artık bu rakamı yedi bin dokuz yüz on diye revize ediyoruz. Yani yedi bin sekiz yüz elli tamam ama yedi bin dokuz yüz on rakamının da altına gelirse e, endeks tekrar bana göre, çünkü burada saatlikte bakın e, işte dipler, bakın şu dip, yani burada şu şekilde bir yeni tepe yaptı ama geri çekildi. Bu şekilde bir yükseliş özellikle sekiz bin seksen altının üstüne atana kadar bence yukarısı için çok fazla umutlu olmamak lazım. on beş dakikalıkta e, şeyde ise artık sekiz bin yüz elli diyeceğiz. Yani iki tane rakam vereceğiz yukarısı için. Birisi sekiz bin doksan kıymetli dostlar. Yani sekiz bin doksan, e, doksanın üstünde, sekiz bin doksanın üstünde yukarı tekrar bir e, hareket olabilir. Bugünün tek, yani bugün içerisinde tamam gepli bir açılış ama ben gepli açılışları sevmiyorum. Çünkü gepli açılışlar bizde hep mal, yani endeks yukarı e, taşımak isteselerdi bu haberle taşıyabilirlerdi bakın. Endeks yani her şey hazır. E, düşün çok gepli bir açılış oldu. Ama devam ettiremediler arkadaşlar. E, demek ki e, ya kendilerine göre henüz hazır değiller. Artık bilemiyorum sebep nedir. Normalde bugün özellikle S and P'nin e, Türkiye'nin kredi notu ile ilgili çok olumlu raporu bugünü özellikle sekiz bin yüz ellinin üstüne atabilecek bir hareket getirebilirdi. Çünkü ilerideki not artırımları Türkiye'yi yatırım yapılabilir seviyeye taşıyıp işte yabancı yatırımcının gelmesine vesile olacak ki borsanın istediği şey biliyorsunuz. Bunu bile e, gereği kadar fiyatlamadı bana göre. Bundan dolayı e, temkinli olmakta fayda var. E, sekiz bin doksan arkadaşlar. Buranın üstüne atana kadar e, temkinli olmakta fayda var. sekiz bin doksan geçilirse biraz daha rahatlanırız. sekiz bin yüz ellinin üstünde de artık e, yukarı doğru ivmemiz devam eder diyebiliriz. Saatlikte bu. Günlükte ise hala e, biliyorsunuz sekiz bin beş yüz bizim son tepemiz. Buralarda oyalanma devam ediyor. Ne kadar bir süre devam eder bilemiyorum ama şu bölge yaklaşık yüz elli gün sürdü arkadaşlar. Şuranın yüz elli gün sürdü. yüz ellinci gün sonunda e, hareket etti ama e, biliyorsunuz Aralık ayına giriyoruz. Genel olarak Aralık aylarında bir rally olur. Bir rally olur. E, bu Aralık ayında da böyle bir şey olur mu? E, bugün özellikle sabah sert açılışla aslında olabileceğini gösterdi ama yani piyasa hazır ama götürmüyorlar. Onu söyleyeyim. Yani e, bugün sert açılışla işte güzel bir açılışla götürebilirlerdi ama götürmediler. Bekledikleri başka şeyler var, onu bilemiyorum arkadaşlar. Ya ben sadece temel anlamda bir şey söyleyeyim ama teknik anlamda söyleyeceğim. E, yedi bin dokuz yüz onun altına tamamen negatife döneriz. yedi bin dokuz yüz on, sekiz bin doksan ve sekiz bin yüz elli. Bu rakamlarda yukarıda bizim için özellikle sekiz bin doksanın üstünde biraz rahatlama, sekiz bin yüz ellinin üstünde de yukarı tekrar hareket başlayabilir. Aşağıda yedi bin dokuz yüz onun altı olumsuz, yedi bin sekiz yüz ellinin altında da arkadaşlar komple piyasa negatife döner diyebiliriz. Kısaca endeksle ilgili bunları söyledik. Sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde göz atalım arkadaşlar ee, ve yayınımızı kapatalım. Yani bugün e, işin aslı benim beklediğim güzellikte, hoşlukta bir e, maalesef gün olmadı. Bugünkü haberi bile e, gereği kadar e, şey yapamadılar. Değerlendiremediler bana göre. Şimdi Bantaş'la başlayalım. Önce Bantaş denmiş. Arkadaşlar Bantaş'ta şu kırmızı yani şu güzel bir kanal var ve kanalın altına sarkmış. Bu olumsuz. Özellikle yedi seksen vardı. Bak şurada güzel bir e, fincan kulp yapabilirdi. Yukarı gitmiş ama tekrar sert gelmiş. Finc, kulpu yapmış da fincan hedefine girmemiş. E, şu an için görüntü olumsuz diyebilirim. Yani şu görüntü olumsuz. Hoş bir görüntü değil. E, aşağı doğru sarkma, yani şurayı kırdığı için arkadaşlar, e, şu bölge kırıldığı için biraz problem yaşatabilir. Bir de haftalık kapanış.
yedi altmışın altında yedi otuza kadar e, gelebilir. Özellikle yedi altmış bırakılırsa yedi otuz hedef diyebiliriz Bantaş'ta. Öylesine biri e, Y Yıldırım. Teşekkür ederiz. Teknosa denmiş arkadaşlar. Şunları bir komple kaldıralım. Teknosa'yı tekrar değerlendirelim. Çünkü yapı arkadaşlar gereğini yapamamış. Şurası kırılmış, pardon. Şuradaki bant kırılmış. Teknosa'da olumsuz, onu söyleyeyim. Olumsuza dönmüş. Yani satışın devamı şuraya kadar gelir mi bilemiyorum. Yani şuraya kadar ki pardon arkadaşlar. Burası aynı zamanda evet. Yani şu mavi kırılmış, olumsuz. Zaten yukarısı için bir yapı yok. Yani yukarı gitmekte şu yapılar bizim istediğimiz yapılar değil arkadaşlar. Şöyle güzel bir yapı oluşturmuş. Bakın şurası ama gereğini yapamamış. Yani şurada yükselip işte bu kadar bir yukarı almaları gerekirken kaç? yirmi dokuzdan otuz dokuzdan kırk dokuza kadar. Şuralara kadar falan almaları gerekirken alamamışlar ve tekrar aşağı dönmüş ve şurayı kırmış. Yani bu kağıt otuza kadar gelme potansiyeli var, onu söyleyeyim. Yani yukarısı için al diyebilmemiz için bayağı bir zaman gerekiyor arkadaşlar. kırk bir maliyet. kırk bir maliyet nereden aldınız ya? Şuradan mı? Yani şöyle, burada otuz dokuzun üstünde alınabilirmiş. Tamam, güzel. Ama siz kırk birden almışsınız. Tekrar bu rakamların altına geldiği zaman bak saatlikte ben sana stopunu söyleyeyim. Tamam, şuradan aldın diyelim. Güzel. Ama ben şu rakamın altına otuz yedinin altına kesinlikle bu kağıtta taşımam. Bakın şurada bariz bir omuz baş omuz var. Tamam mı? Omuz baş omuz. Burada otuz yedi seksen, otuz sekizin altında bu kağıtta iş bitmiş, şöyle söyleyeyim. Engin Bey, Kudret Bey teşekkürler. Astor. Astor her gün soruluyor Astor. Olumsuz bana göre. Her ben olumsuz dedikçe arkadaşlar ıı, soruluyor. Yani burası tutmuş gibi görünüyor ama arkadaşlar kırılırsa çok fena. Yani alacaklar, burada alacaksanız şu bölgeye, yani mesela yüz üç yüz dörtlere stop koyarak alabilirsiniz. Ama burası çok kötü arkadaşlar. Yukarı doğru e, inşallah döner diyelim. Yoksa aşağı verme potansiyelleri var. Yani yeri çok kötü. Ali Ersoy, Mehmet Topal, Kasım Bey, Serdar Bey teşekkür ederiz. İhsan Bey teşekkürler. Hüseyin Bey, Ahmet Çimbaş.
Salih Bey demiş ki elinize sağlık demiş. Sonra bazı hisseleri saymış demiş. Bunlar birçok kağıt trend desteğine kadar düştü, artık patlayacak gibi. Yani doğru, mesela Astor. Astor ya buradan sert tepki vermesi gerekiyor ki şu maviyi kırmadan ben alım önermem burada. Bakın şu düşeni kırmadan. Ya da burayı kırdırıp tamamen short'a dönecek. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. sekiz binin üstüne tutunun, yani sekiz bin yüzün üstüne atamıyoruz bakın ısrarla sekiz bin yüzün üstüne bir türlü atamıyoruz. E, haftalık mum çok zayıf gördünüz. Yani ne oldu? Yani son dört beş haftalık mumlar çok zayıf. Bu da yani Kasım ayı çok zayıf geçti. Aşağı doğru gelebilir mi bilemiyorum ama şu an için e, yukarıya gitmek için çok da istekli değil, onu söyleyebilirim. Pınarsu mesela, Pınarsu grafiği çok güzelmiş. Bak şu yapı çok güzel. E, komple buranın ya, gereğini yapmasa bile en azından şurası yapmış mı ona bakalım. Yani burada bir fincan kulp benzeri görüntü var. Bakın şurayı bile almakta on üç kırklar bak. Burasını bile almakta zorlanıyor arkadaşlar kağıt. Yani bilemiyorum, bir şey diyemiyorum. Burada on birin altında olumsuza döner tekrar. Ee, Pınar Su on bir altı sıkıntı bence. Doğaç. Bakın sarkıtmışlar, görüyor musunuz? Yani iki yüz kırk yedi dedik, iki yüz kırk üçten kapatmışlar. Teknik olarak iki yüz bire kadar gelebilir arkadaşlar. Kırdırmışlar yani haftalıkta bile. Haftalık kapanış da hoş değil bence. Merhaba Semih Bey. Paseo denmiş arkadaşlar. Aydın Bey Paseo demiş. Bakın Paseo. Yani yukarı gitmekte yetmiş ikinin üstüne atarsa olumlu ama elli sekiz şu elli sekizin altında olumsuz arkadaşlar. Aydın Bey elli sekizin altında olumsuz. Y K yükselen çelik denmiş arkadaşlar. Semih Bey yükselen çelik demiş. Bakın yükselen çelik şurayı, şuranın gereğini yapacak mı bakın. Şöyle bakalım. Hesaplayalım değil mi burayı? Şimdi bakın. Yükselen çelik teknik olarak şuraya kadar on yedi seksene kadar bir marj var arkadaşlar. Özellikle şurayı geçerse on altı altmış beşi geçerse on yedi seksen hedefi var diyebiliriz yükselen çelikte. Bakalım. Yapı çok güzel. Bu tür yapıları kolay kolay bulamıyoruz şu anda. Normalde e, buluruz. Şimdi demiş ki Semih Bey, dün stopu ısrarla stop olmaya gerek yok diyen bir takipçi vardı. Anlatmıştık ama Semih Bey de bir katkıda bulunmuş. Yatırımcı da olsa stop iyidir demiş. Ben zamanında iki binli yıllarda E G S'de stop olmadım. Yatırımcı oldum ve iflasını açıkladı firma demiş. Satmadım. Firma en sonunda iflasını açıkladı demiş. Yani E, yatırımcı olsam bile stop öneriyor, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar K C R demiş ama K C R hala şurayı geçmedi. otuz beşin üstüne atmadığı sürece olumsuz demiştik. Hala olumsuzluk devam ediyor. Bugün de satmaya devam etmişler arkadaşlar. Yani şöyle, bu bölge biraz güçlü destek bölgesi. Onu da söyleyeyim, otuz bölgesi. Ee, bir tepki gelir mi bilemiyorum ama e, yirmi altı elliye kadar gelebilir. Ülke Hanım, Yasin Bey, Teoman Bey, teşekkür ederiz. R E D E R denmiş. R E D E R nedir? Reder Teknoloji. Şimdi Reder Teknoloji'nin bakın şurada yapı hedefimiz kaçmış? yüzde otuz dörtmüş, yüzde yirmi yedi. Saatlikteki büyük ihtimal saatlikte stop olmuş mudur? Evet. Şurası son dibi. Şurada stop olmuş. Saatlikte stop olmuş ama günlükte e, yirmi dördün altı problem diyebiliriz. Aslında şurada güzel bir hedef varmış. Yani yüzde yirmi yedi çıkış yapmış arkadaşlar. Bilemiyorum. Yani e, kağıt yeni bir kağıt. Bugün şu bölgede bir tepki gelmiş. Yani devamını ederse, yani şurayı tekrar bir yukarı şey yaparsa otuz üç hedefi hala baki. otuz üç hedefi hala baki. Burada yeni bir çanak oluşturacağı için bu çanak hedefi tekrar verilebilir. E, otuz üçün üstünde. Ama şu an için e, özellikle burada bir tutunup yukarı hamle gerekiyor. Şu an için olumlu, şurayı geçmeden olumlu diyemem artık otuz birin üstünde. O otuz birin altında olumsuz. yirmi dört yetmişin altında da stop olur, haberiniz olsun. Ercan Bey, User Bey teşekkürler. Yüksel Bey Barma demiş. Barma'ya bakalım. Ya Barma'da bakın şöyle bir kırk yedi gibi bir devasa hedef var burada. Ama bu kağıt gerçekten e, yapısal analiz burada çalışır mı çalışmaz mı ona bir şey diyemem. Bunu söyleyeyim öncelikle. Şurayı bile yapamamış bakın. Şurası ufak bir çanak, bakalım gereğini yapmış mı arkadaşlar? Şurada çok ufak bir yapı var. Bak bunu bile yapmakta zorlanmış. Şöyle söyleyeyim, bu kağıt geri çekilmede şu rakamın altı, yani tekrar bu e, yirmi otuzun üstüne kaldığı zaman, kaldığı sürece bir yukarı hamle gelebilir yirmi otuz. E, on yedi yetmiş şuranın altında olumsuza dönebilir. iki yüz günlük ortalamanın üstünde.
Yani şöyle diyebiliriz. yirmi otuzun üstü olumsuz. Şey, yirmi otuzun üstü olumlu. Ama bugün çok sert bir geri çekme var. Burada da bir tutunma çabası var. İnşallah burası tutar. Tutarsa bir yukarı dönüş yaparsa bu sefer yirmi üçün üstüne atabilir. yirmi, yirmi diyelim en iyisi. yirminin altına sarkmazsa yukarı bir hareket gelme ihtimali var. Ne demiş? Kront yükseliş için onay aldı diyebilir miyiz? Yani dün sordunuz bunu, hala düşüş devam ediyor. O şekilde bakmam ben. Yani şuraya kadar gelebilir. Dolayısıyla şu artık çöp olur arkadaşlar. Şu yapı çöp arkadaşlar artık. Yani şurası güzel bir şeydi ama burası bitti. Şunu yapmış bakın. Burada ufak bir hedefi vardı. Büyük ihtimal burası gördü hedefini. Bakalım. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani şu hedefine gelmiş. Bakın buradaki fincan kulp hedefine gelmiş, sonra geri dönüyor. Burada yeni yapılar oluşturursa ondan sonra hedef verilebilir. Şu an için mevcut yapıda bir hedef verme şansımız yok. O yüzden Kenan Bey onaydır diyemem. Yani bu yükselişin hedefine gelip düzeltmesi, ancak yeni yapılar oluşturursa, yukarı dönerse ancak yeni bir şeyler söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir şey var. Saatlik artık e, burada arkadaşlar Sasa günlükte de al verdi. Onu söyleyeyim ben size. elli birin üstü günlükte al verdi. Sasa günlükte de al vermiş durumda arkadaşlar. Yani hareket bugün de devam etti. E, günlükteki hedefi şu anda artık altmış bir diyebiliriz. Öyle diyelim Erdoğan Bey. Saatlikte dört e, demiş ki dört günlük ikisi gitti galiba, doğru mudur? Yani dört saatlik hedefler genelde dört günde hedefine geliyor. Dördüncü günün sonunda hedefine gelmezse e, bizde iz süren stop olduğu için geri dönüşte stopla kapanıyor sistem zaten. Arkadaşlar e, düşüşlerde bir arkadaşımız demiş ki Haydar Arslan, Akçansa düşüşte nereye kadar gelebilir demiş. Şimdi şöyle yani e, endeks yukarı giderken şey yapmaz. Yani destekler çalışabilir yukarı giderken. Bakın boğa piyasasında endeks, destekler çalışır. Ama aşağı e, gelirse destekler çalışmaz ki bu kağıt e, şu an itibariyle normalde satış yönlü ağırlıkta olan bir kağıt. Mesela şurası burada bir kanal yapısı oluşturmuş. Bakın ben kanal yapısına göre söyleyeyim. E, yüz kırk üç yüz kırk üç bölgesinden ilk tepki gelme ihtimali var. Hem şu güçlü burası destek hem de şu kanalın alt bandı. Peki bu kağıt ne zaman alınır? Şu kanal yukarı kır, kırmadan alım yapılmaz. Yani destekten alayım, şurada satayım dersen ona bir şey diyemem.
Şuradan alıp yani yüz kırk üç yüz kırk dörtten alıp yüz altmış seviyesine satayım derseniz bir şey diyemem. Ama alıp taşıyacağım diyorsanız buranın üstünde, yani şu düşen maviyi yukarı doğru kırıp üstüne tutulması lazım. Hatta Dow'a göre şu bölgenin de üstünde, yani yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşin üstünde de tutulması gerekiyor bana göre. Günlükte al vermesi için. Çünkü yapı, şu yapı al yapısı aslında ama ne zaman patlar onu bilemiyorum. Yani bu kağıt patlamaya aday görüntü itibariyle. Şu mavinin altına sarkmazsa bakın. Kanal içinde kaldığı sürece bu kağıt patlamaya aday ama şunu yaparsa yarın tak şu kanal aşağı doğru kırarsa arkadaşlar olay komple sat al yapısı tamamen bozulur, sata döner. İşfin denmiş. Son olarak İşfin'e bakalım ve kapatalım. İşfin bugün yüzde dörtlük bir geri çekilme yaşamış. Ee, şuraya kadar bir hedef olabilirdi ama gidememiş arkadaşlar. Şu, şu son zirveye geçememiş. Yani buranın üstüne kapanmış olsaydı on beş yetmişe kadar gidebilirdi. Ee, ne demiş? İşfin şurası güçlü destek bölgesi. on bir altmışa kadar gelir mi bilemiyorum. Artık şu yapı e, bozulduğu için destek olarak en güçlü destek bölgesi burası diyebiliriz. Şuradan durum nedir? Evet. Şu mavi tutmazsa on bir altmış, on bir altmışın altında tamamen negatife döner. Günlükte sata döner. Arkadaşlar sormuş olduğumuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca abone olmayan arkadaşları da abone olmaya çağırıyoruz. Katıl üyeliğine de bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.